Evet sevgili dostlar. Ee, insanlar bazen merak ediyor yurt dışına çıkışları. Nerede kalıyorsunuz? Nasıl konaklıyorsunuz? Hangi otoparklara giriyorsunuz? İşte bize konum atın falan gibi. Onlardan da bahsedeceğim size ama öncelikle size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bizim aracımız yolda arıza yaptı. Yani e, fren balatalarının ışığı ara sıra yanıp sönünce tamirciye gitme ihtiyacı duyduk ve balatalar gösterelim dedik. İyi ki de göstermişiz. Gösterdiğimiz yerdeki usta e, küçük yaşta buraya gelip Alman disipliniyle yetişmiş bir ustaydı. Ve bize karavanımızla ilgili güzel bilgiler verdi. Bizim e, fren lambasının yanma sebebi e, balatalarımızın e, eridiğinden değil de balatalarımızın kablosunun janta sürtmesi sonucu şase yapmasından dolayı ara sıra yanıp sönüyormuş. Bütün mesele basit bir meseleymiş aslında. Yani balatalarda bir sorun yok gibi gözüküyormuş. Ama biz iyi ki uyanmışız. Çünkü e, balataların e, erimesi önemli değil. Balatalar yanmış hakikaten. E, usta balataya şöyle tornavidayla dokunduğunda parça parça döküntüler. Hani paslanır da bir şey e, bayağı çürümüş olur da dökersin böyle. O şekilde dökülüyordu. Yani kısacası balatalar yanmış. Erimemiş yani. Balatalar erimeden de yanabiliyormuş. O da şeyden kaynaklı. E, balatayı e, diske sıkıştıran pistonlar diskin içine giriyor. Yani di, e, pistonlar giriyor ve diske balatayı sıkıştırıyor ve frenleme ortaya çıkıyor. O frenlemede biz freni bıraktığımızda biz sanıyoruz ki fren yapmıyoruz artık. Biz fren yapmıyoruz ama o e, balata diske sürtmeye devam ediyormuş. Geri çekmiyor yani. Pistonlar balatayı geri çekmediği için sürtünme devam ediyormuş. O da balataların yanmasına sebep olmuş. Yani bir arızanın e, neden kaynaklı olduğunu önce onu tespit etmek gerekiyormuş. Usta sağ olsun onu buldu. Onu bulmuşken e, kabloları değiştirelim dedi. Hatta senin şimdi hidrolik yağın da eksilmiştir. Onu da tamamlayacağız ama dedi önce bir hidrolik yağının bir kalitesine bakalım dedi. Bizim hidrolik yağının kalitesini ölçtü. Normalde e, şöyle bir El feneri gibi küçük bir şeyle baktı. Altta yeşil yanıyor. Yukarıya doğru gittikçe renkler e, değişiyor, koyulaşıyor. En üstte kırmızı yanmaya devam ediyor. Bizim e, hidrolik yağının içine <clears throat> cihazı dokundurduğunda bütün lambalar full yandı. Bütün lambalar full yanınca dedi usta hoca dedi senin bu şeylerin hepsi gitmiş yani bu yağın bir özelliği kalmamış. O yağı da değiştirmek gerekiyormuş. Dedim ne kadar sürede değişmesi gerekiyor? Dedi ki e, <clears throat> maksimumu üç yıl gider yağ dedi. üç yılda bir değiştirilmesinde fayda var dedi. Biz de artık bundan sonra e, nasıl motorun yağını yılda bir değiştiriyorsak ya da kilometresi dolunca değiştiriyorsak hidrolik yağını da maksimum üç yıldan fazla tutmamak gerekiyor. üç yılda bir onu da değiştirmek gerekiyor. Bu ustadan çok şey öğrendik. Şimdi bizde mesela şeyler e, pardon <coughs> lastikçiye gittiğimizde bijonları rastgele sıkar. Lastikçinin gücüne göre. Mesela bazı lastikçiler bir tekerin birisini fazla sıkar. Hatta üstüne çıkar, zıplar. Bijonu iyice sıkar. Ama bunlar bijonun bazılarını az bazılarını çok sıktığından dolayı o sürtünme esnasında disklerin ve balataların bazı taraflarına zarar verir. Biz bunların hiç farkında değiliz. Biz sadece ayar yaptırmaya gittiğimizde sadece diyoruz ki işte rot balans ayarı yaptıralım yeter diyoruz. Ya da onu bile yaptırmayı ihmal ediyoruz. Aslında hepsi önemli. O bijonların sıkılma ayarını bile ona bir şey ayar diyorlar. Onu bile iyice eşit şekilde sıkmak gerekiyor. Ee, buradan o bilgileri de vereyim. Mesela bizim aracımızda bazı şeyler değişti ve size e, bir fiyat bilgisi vereyim. Mesela fren hortumları değişti. İki tane. yirmi altı euro civarında. yirmi altı nokta kırk beş. V kayışı değişti. Bir tane yirmi dokuz doksan euro. Ve yivli kemeri değişmiş. yirmi altı buçuk euro. Ve fren diskleri var. İkişer tane ayrı ayrı. İki de arkanınki demek ki. Ee, biri yüz otuz dört nokta yüz otuz dört euro diyelim biz ona. Birisi e, yani tek tek olduğunda arkalar yüz kırk sekiz euro. İki tane olunca ikiye katlıyoruz tabi. E, fren balata seti Birisi yüz yirmi euro, birisi yüz euro. Ayrıca burada bir yüz yirmi euroluk başka bir şey daha var. Onun ne olduğunu anlayamadım. E, amortisör var iki tane. iki yüz yirmi dokuz euro. Bir amortisör daha var. O da arkalar demek ki iki tane. O da iki yüz yetmiş beş euro. Lastik ventili dört tane değişmiş. Tanesi dört buçuk euro. Eski tekeri çöpe atma bedeli olarak dört tane var. Ee, dört eurodan. Lastik montajı otuz beş euro. Vites yağı değişmiş. Vites yağı iki seksenden on dokuz buçuk euro. Fren hidroliği değişmiş. yirmi euro. Cam sileceği kolu değişti. altmış bir euro. Cam silecek seti, yani o da paspasları demek ki kırk altı euro da o. Toplamda e, bir de işçilik var. yüz elli çarpı dokuz nokta altı. Yani bu yüz elli çarpı dokuz nokta altı dokuz nokta altı saatlik ücreti. yüz elli saat demek ki araç orada kalmış. Benim anladığım. E, o da bin dört yüz kırk euro yapıyor. Onunla beraber toplam yapmamız gereken ödeme beş bin dört yüz yetmiş sekiz euro. Bu beş bin dört yüz yetmiş sekiz euronun biz tax free dedikleri, hani havaalanına geldiğimizde e, biz buranın vatandaşı olmadığımızdan dolayı e, vergi iadesini geri alıyoruz uçağa binmeden önce. Öyle bir sistem burada da vardı. Bunu yapabilmemiz bizim için biraz zordu. Biz ustaya dedik ki biz vergiyle uğraşmayalım. Vergiyi sen halledersin dedik e, ve bize indirimi ona göre yap dedik. Bize vergi yazmadı ve vergiyi düştükten sonra dört bin altı yüz lira düştü. Biz bu dört bin altı yüz liranın usta sağ olsun yüz euroda bir indirim yaptı bize. dört bin beş yüz euroya işi bitirdik. Normalde biz gezmeye çıkamayacaktık. E, çünkü bayağı bir meblağ bu. Bizim e, tatil harcamalarımıza ayırdığımız bütçemiz.
Yani o kadardı. Yani onu da hepsini oraya verince tatile gidemeyecektik. Usta bize dedi ki sizin dedi can güvenliğiniz, sağlığınız daha önemli dedi. Para sonra gelir dedi. Para ikinci planda sağ olsun. Öyle deyince biz de hepsini gereken neyse yapılsın dedik. Öncesinde Türkiye'ye kadar idare etsin, Türkiye'de yaptırırız diye düşünüyorduk. Ama usta öyle deyince sağ olsun iki bin eurosunu verdik. iki bin beş yüz eurosunu da Ağustos ortalarında e, Türkiye'den ödeyeceğimizi söyledik ve o şekilde ustadan ayrıldık. Sağ olsun bizim işimizi halletti. Ve ben e, işi burada yaptırdığıma çok memnunum. Çünkü her şey kuralına uygun yapıldı. O yüzden içimiz rahat bir şekilde bundan sonra yolumuza devam edebileceğiz. Norveç yolculuğunu neredeyse yarıda kesmek üzereydik. Çünkü bütçemizi bayağı bir aşmıştı, sarstı. Ama bizde şöyle bir mantık var. Biz önce yaşarız, sonra cezamızı çekeriz. Nasıl suç işleyen birisi önce suçu işliyor, sonra hapse giriyor. Biz de önce güzel bir şekilde tatilimizi yapıp hayatımızı yaşayalım. Sonra da borcumuzu öderiz. Yani önce yaşamak lazım. Bizim felsefemiz o. Borçla da olsa bir yerden bir yere bir planımız varsa onu ertelemiyoruz, yapıyoruz, gidiyoruz, geliyoruz. Yani bazı insanlar diyor ki e, bu kadar geziyorsun, dolaşıyorsun, işte kaynağını nereden buluyorsun? Ya aslında e, gezip dolaşmak o kadar e, masraflı ve pahalı bir şey değil. Türkiye'de nasıl geziyorsan, nasıl masraf ediyorsan Avrupa'da da o şekilde masraf ediyorsun. Aracı çok kullandığın zaman çok yakıyorsun. Yani e, kilometreye göre. Biz ortalama on bin kilometre yol yapacağımızı düşündük. Yani on bini geçer diye. O da on bin litre, bin litre civarında mıydı? Öyle bir şey hesapladık. Bir aşağı yukarı bayağı bir para yakacağız gibi gözüküyor. Onu dönüşte hesaplarını yazıyoruz. Onu dönüşte anlatırız. Şimdilik biz buradan Norveç yoluna devam edeceğiz. Devam ederken de bir arkadaşla buluşacağız. O da Türkiye'den gelecek karavanıyla. Bundan sonraki yolculuğumuzu birlikte devam ettireceğiz. Yalnız arkadaşa bazı önerilerim olmuştu. Ee, bazen insanlar e, ciddiye almıyor yani senin anlattığın bilgileri. Bazı şeyler insan kendi başına gelince yaşaması gerekiyor. Yaşamadan bazı şeyler öğrenilmiyor. Aslında bütün tecrübeleri kendimiz edinecek kadar uzun yaşamıyoruz.
O yüzden başkalarının tecrübelerinden de faydalanmamız gerekiyor. Hayat böyle bir şey. Eğer bütün tecrübeleri kendimiz edinecek olursak yaşayamayız. O yüzden başkalarının fikirlerini ve tecrübelerini de dikkate alarak tatilimizi planlamalıyız ya da hayatımızı ona göre yönlendirmeliyiz. Çünkü bir tecrübe varsa mutlaka bir yaşanmışlık vardır. O yüzden tecrübedir. Şimdi ben arkadaşa navigasyon cihazı almasını önermiştim. O da işte Android telefonlarda her şey var artık işte diye söyledi bana. Hatta internet e, olmadan da navigasyon kullanılabiliyor cep telefonunda falan dedi. Ama arkadaş çoğu yerde sıkıntı yaşadı. Bazen telefon çekmiyor, bazen şarjım bitiyor e, ya da farklı şeyler oluyor ya da paketin bitiyor falan. Bayağı bir sıkıntıya düşebiliyorsun. Ama navigasyonun olduğu zaman uydudan çektiğinden dolayı istediğin yere istediğin rahatlıkla gidebiliyorsun. Evet sevgili dostlar. Aslında anlatılacak çok şey var. Size e, bundan sonraki tatilimizde umarız güzel anılar aktarabiliriz. Her şey insanın aklına her zaman gelmiyor. Şimdilik aklıma gelenler bunlar. Ha, konaklama deyince mesela buraya çektik. Akşam burada bir tanıdık e, dostumuz vardı. Onlar da buraya yeni yerleştiler. Onları ziyarete geldik. Navigasyonla geldik tabii ki. Geldiğimizde baktık burada bize bir boş alan gösterdiler. Park alanı. Etrafı çevrili. Boşmuş da yani. Çok fazla buraya gelen yok. Burası böyle bir tatil yeri. Körbek'te mi? Öyle bir yer. Körbeke galiba. Dortmund'un biraz solunda gibi bir yer. E, göleti var hemen aşağısında. Burası Safiye yeri gibi böyle çok sessiz, sakin, kuş cıvıltıları arasında doğal bir yer. Köye de benziyor, köye de benzemiyor, şehire benziyor. Yani buralar hem köy hayatı hem tarım yapılabilen bir yer. Hem de şehir hayatını yaşıyorsun. Hemen ileride e, büyük market zincirlerinin olduğu marketler mahallesi var ileride. Oradan da istediğin gibi alışverişini yapıp hayatını devam ettirebiliyorsun. Buralar çok relax bir yer. Tavsiye ederiz sevgili dostlar. Zaman zaman size bilgi vereceğim ama bizde maalesef e, usta var tabii ki. Yok değil. Ama bizdeki ustalar çıraklıktan yetiştikleri için bir şeyi söküp takmasını biliyorlar. Ama neden söktüklerini, neden taktıklarını e, Bunu ne kadar sıkarsak ne olur, ne kadar gevşek bırakırsak ne olur, onların ne olduğunu bize söylemiyorlar. Ee, bu arada aklıma yine bir şey geldi. Ee, usta aynı zamanda bizim egzozumuzu falan da yaptı. Egzoz da bayağı bir e, çıkış yerinden delinmişti. Mesela motordan çıkan sıcaklık şu kadar, işte motorun burasına gelinceye kadar buradaki çıkıştaki sıcaklık da bu kadar, işte sonuna gelince bu kadar daha soğuyor falan gibi bize bilgiler de verdi. Yani teknik bilgileri iyi olduğu için ustanın gayet bize yardımcı oldu. O egzozun bozuk olan, çürümüş olan yerini de tamir etti sağ olsun. Bayağı bir bize faydası oldu. E, tabii ki burada işçilik pahalı. Bize göre pahalı gelebiliyor ama onların buradaki e, saat ücretine göre uygun sayılıyor. E, bizde çok aşırı, mesela bin dört yüz euro demek aşağı yukarı kırk kırk beş bin lira sadece işçilik düşünün. Bize çok geliyor. Bizim paramıza çok geliyor. Aslında burada bin dört yüz euro. Yani adamın hakkıdır. Ama bizim alım gücümüzle, bizim kazandığımızla, bizim elimize geçen maaşla e, burada bir şey yapmak hakikaten zor. Ama burada kazanıp burada harcarsanız çok rahat. Mesela markete gittik geldik az önce. yüz euro civarında bir alışverişle kocaman sepetleri doldurduk. Alabildiğimiz kadar fazlasıyla eşyalar aldık. Yani yiyecek, gıda falan aldık. yüz euro civarında bir para tuttu. Şimdi aylık evin geliri dört bin beş yüz euro olduğuna göre düşünün. O eve giren para dört bin beş yüz euro, harcanan yüz euro. Yani kim bilir kaç günde gidecek. Ee, o yüzden burada alışveriş yapıldığında burada kazanırsan burada rahat harcayabiliyorsun. Burada kazanıp Türkiye'de çok daha rahat harcayabiliyorsun gibiydi ama artık Türkiye'de de her şey çok pahalı. Mesela e, burada kıymanın kilosu sekiz euro falan. Şimdi bizim orada sekiz eurodan daha pahalı. Mesela burada bir bira elli sente falan geliyor yani. elli kuruş gibi adamların parasıyla. Adamlar su içeceğine bira içiyor. Burada su daha pahalı. Yani o yüzden Almancılar su gibi bira içiyorlar demek ki. Ne yapalım, onlar bira içmeye devam etsin. Biz suya devam. Yapacak bir şey yok. Demek ki bizim kaderimiz de buymuş. Yani coğrafya bizim kaderimizmiş. Yapacak da bir şey yok. Yıllarca çalıştık, çabaladık. Ancak bu kadar gezebiliyoruz sevgili dostlar. Şimdilik bu kadar anlatayım. Devamı yollarda gelecek zaten görüntülerle beraber. Size bu arada hemen şöyle bir çevreyi de göstereyim.
Şöyle sevgili dostlar, karavanımızın içinden şöyle perdemizi açıyorum. Şöyle bir çevreye bir bakalım. İşte bakın nasıl güzel bir yer. Sevgili dostlar bakın. Manzaraya bakın. Evlere bakın. Şu evin üzerinde bayağı bir güneş paneli de var. Enerjisini oradan sağlıyor demek ki. Hemen şurada bakın. Misafir kaldığımız evin balkonu gözüküyor. Yani misafir olduk ama biz kalmıyoruz tabii ki. Biz burada kendi karavanımızda kalıyoruz. Bakın buraya gelen mahalle sakinlerinden iki kişi de şurada hemen tenis oynuyorlar. Nasıl sakin ve huzurlu bir yer. Sevgili dostlar, burası bizim karavanımızın içi. Biraz karavanımızın içinden size bahsetmek isterdim ama artık onu da başka bir videoda daha sonra anlatırım. Şimdilik karavanımızdan bu kadar. Hoşça kalın.